Kuğular ve Kaplumbağa. Ormanın içinde güzel bir göl varmış. Gölün kenarında bir kaplumbağa ile iki kuğu yaşıyormuş. Kuğularla kaplumbağa çok iyi dostlarmış. Kuğular kanatları olup uçabildikleri için birçok yer görmüşler. Uçarken gördükleri yerleri kaplumbağaya anlatıyorlarmış. Kaplumbağa kuğulara hayran oluyormuş. Onlarınki gibi kanatları olmasını hayal ediyormuş. Günler böyle neşe içinde geçerken sonbahar gelip çatmış. Kuğuların göç etmesi gerekiyormuş. Soğuk kış aylarında kuğular burada yaşayamazmış. Bu kışta göç etmeleri gerekiyormuş. Bu durumu söylemek için dostları kaplumbağaya gitmişler. Kaplumbağa sevgili dostlarının gideceğini öğrenince çok üzülmüş. Siz olmadan ben bu göl kenarında yapayalnız kalacağım. Sizin gibi kanatlarım yok ki istediğim yere gideyim demiş. Hüzünlenip ağlamaya başlamış. Kuğular, ne olur ağlama, belki bir çaresini bulabiliriz demişler. Sonunda kuğulardan birinin aklına bir fikir gelmiş. Sen de bizimle gelebilirsin demiş. Kaplumbağa, nasıl olur ben uçamam, yürüsem de size yetişemem ki demiş. Kuğu, sağlam bir ağaç dalı bulacağız. Sen de bu dalın ortasından tutacaksın. Biz dalın iki ucundan tutup seni uçuracağız demiş. Kaplumbağa hemen bu öneriyi kabul etmiş. Kuğu, ne olursa olsun ağzını açmayacaksın. Ağzını açarsan yere düşer ölürsün demiş. Kaplumbağa, ağzımı asla açmam. Siz ne derseniz yaparım. Yeter ki sizinle geleyim demiş. Bir ağaç dalı bulmuşlar. Kaplumbağa ağaç dalının ortasını dişleriyle sıkı sıkı tutmuş. Kuğular havalanmış. Tabii kaplumbağa da. Kaplumbağa sevinçten mi yoksa gerçekten mi uçtuğunu bilememiş. Manzaranın seyrine dalmış. Yeryüzünü yukarıdan seyrediyormuş. Gökyüzünden bakınca göl çok ufak bir su birikintisi gibi, nehir ince bir yılan gibi görünüyormuş. Ormandan çıkıp tarlaların üzerinde uçmuşlar. Tarlalarda çalışanlar gökyüzüne baktıklarında şaşırmışlar. Bu durum onlara çok komik gelmiş. Gülmeye başlamışlar. Kaplumbağa onlara bir şeyler söyleyip böbürlenmek istemiş. Ama ağzını açtığında dişleri kurtulunca değnekten sözlerini tamamlayamadan baş aşağı çakılmış yere, onca yükseklikten. Gerektiğinde dilini tutamazsan dilin yüzünden olursun canından.